Kırmızının yanında ne var? Kırmızı var. Süpersin. Üzerine ne gelmiş? Kırmızı gelmiş.
Bir tane daha kırmızı.
Tamam. Onu da kapatıyorsun üstüne. Harika. Şimdi ne var?
Şimdi
Kırmızıyı bitirdik. Yanında ne var?
yeşil.
Evet. Hemen bir yeşil aldık. Yeşili
Dediğin gibi kolaymış.
birleştiriyorsun. Ha, evet. Aa, aa, ayır. Yeşili kırmızıya birleştir. Evet. Bak önce evet süpersin. Diğer yeşili kır. Evet. Ve üstüne ne gelmiş?
Bir tane daha yeşil.
Evet. Hemen üzerine yeşilini koyuyorsun. Ben bunları senin yanına doğru getireyim. Devam. Evet. En üst kısma geçtik.
Hmm.
En üst kısımda ne var?
Hmm. Hmm.
Evet. Süper. Hangi renkler?
Sarı, mavi ve kırmızı.
Evet. Tamam, koy önce sarını. Doğru. Önce sarıyı koyuyorsun anneciğim.
Nereye? Ha, buraya mı?
Kırmızının üstüne. Kırmızının üstüne.
Kırmızının
Evet. Birazcık böyle arayı açalım. Devam et.
ya ben yapacağım.
Tamam. Sonra
Sonra mavi koymuş. Aa, düştü.
önemli değil. Onu tekrar yerine koy. Yavaş. Evet. Ve en üstte ne geliyor?
Hmm, kırmızı ko.
Ve harikasın.